Baklacı kedi. Gel bakalım. Gel. Baklava yiyecek mi? Gel. Bir dakika.
Geliyor, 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 bana
Müsaade et bana. Baklava yiyecek mi? Yiyecek mi?
Allah. Yiyecek, Yiyecek, yiyecek.
Baklava yiyecek mi? Dur. Dur. Dur şuraya koyayım, gel.
Bırak bak, Yiyecek, yiyecek.
Gel. Gel bakalım. Baklavacı kedi. Baklava yiyor. Bakladan sonra baklava yiyor kedi. Ya. Bakladan sonra bayram baklavası yiyen kedi. Bir tane ortakçı geliyor ama bakalım ne olacak? Baklavayı kaptıracak mı? Baklavacı kedi. Bakladan sonra baklavayı yiyen kedi. Git ellerini yıka. Rakip zannediyor seni Yahya Şerif.
Aa.
Tabii.
Rakibe rakip. Hadi güreşek. Bak çok tatlı yeme diyorum.
Baklavanı al.
Dokunur size diyorum.
Baklavanı alacak şimdi.